Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir Mall of Simülatör ile karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kocaman bir yerimiz vardı bizim. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca videoya başlayalım arkadaşlar. Ee, şimdi biz ne yapalım ne yapalım? Hiç ürünümüz var mı? Bizim var. Burası açıldı mı? Nereden açılıyordu ya? Oyuna girmeye girmeyi unutmuşuz. Şu an he, tamam, müşteriler var, güzel, tamam. Ee, bu videomuzda şu yan tarafı açmayı düşünüyorum. Kaç para burası? yedi yüz. Hatta direkt açayım. Açtık vallahi. Ee, çöp topla. Topla topla. Ee, sanırım ayakkabı yeri burası. Yani resimde gördüğüm kadarıyla. Ee, başka da bir şey yok. Bizim buraya birisi geldi mi? Buraya müşteri niye gelmiyor? Bir dakika. Çünkü kapalıymış. Hızlıca açtık. Şimdi buraya ayakkabı rafı yerleştirmemiz lazım. Ayakkabı rafı almak lazım bunun için. Ee, şimdi beş yüz lira ayakkabı. Şöyle dört yüze de bir tane daha ayakkabı alalım. Heh, şuraya gelmiş, güzel. Aç hemen şöyle döndür. Hemen yerleştirelim. Bizim buraya müşteri geldi mi gelmiş. yetmiş bir, yüz yirmi, yüz seksen, on dört. Burada da ürün kalmamış. Ee, hemen şuradan en pahalı ne vardı burada ya? Bunlar bin. Dur bir dakika, ama öncelikle şuradan parayı çekmemiz lazım. bin var. bin hemen şuradan en pahalı ne vardı? Şu var. Nasıl yok ya?
Evet, tamam, şu an var. Bunu hızlıca bir açalım, yerleştirelim. Buraya müşteriler gelsin. Biz hemen şuradaki ayakkabı rafını da yerleştirelim ayakkabıları. Evet. Bu ayakkabılık değil miydi? Tamam, ayakkabılık da niye ayakkabı koyulmuyor buraya? Şimdi onun için başka bir ayakkabı mı almak lazım yüz elliye? Bizim on dolarımız var sadece. Şu yan taraftan az bir şey bir para kazanırsak iyi olacak. O dört tane müşteri gelmiş bile zaten. on yedi. üç yüz altmış kaç? yetmiş yedi. yüz seksen. üç yüz altmış. Şimdi kaç para oldu burada? bin seksen. Ee, buradan çık. Kumaşa gel. Şöyle iki tane bundan alalım. Bundan sonra bunu yerleştirelim. Kalan iki yüz doksan T L ile, yani dolarla, hemen şu ayakkabı yerine başka bir ayakkabı almak lazım. Yani bir tane spor ayakkabı alalım. Umarım bunu yerleştirebilirim buraya. Heh, güzel. Ee, hemen ayakkabı dükkanı burayı da aç. Bunu niye yerleştiremiyorum acaba ya? Bu rafa yerleştirilmiyor. Okey. At bunu. Tam buraya daha müşteri gelmedi. Buraya müşteri gelmiş ama. üç yüz yirmi. yüz altmış. otuz yedi vereceğiz. iki yüz kırk, kırk altı vereceğiz. Güzel. Buraya da müşteri geldi. Evet. dört tane müşteri gelmiş hemen buraya da zaten. Kasa geç. otuz sekiz. Nereye geldi o diğer müşteri ya? elli bir.
kırk iki. yüz. Tamamdır. Bir dakika. Buradaki parayı topla. Buradaki parayı topla. Ee, ayakkabı yerine bunu alamıyoruz, koyamıyoruz yani. Şöyle beş yüze iki tane ayakkabı alalım buraya. Evet, harika ya. Buraya da bundan yerleştirmiyor. Ayakkabı hemen bakalım. Şu sekiz yüzlü alalım. Umarım bunu koyabiliriz. Artık yani buna da koyamazsak battık. Yerleştir. Ya bunlar niye koyulmuyor acaba? Bir dakika. Bunu ver bir. Yazmıyordu ki neye, neye koyacağımız. Burada da ürün bitmiş sanırım. Yo, ha, bitmiş. Ya tam para. Ee, buradan seksen, burada hiç yok sanırım, evet. Ee, kumaşa gel. dört yüz dolarımız var. Tam bir tane tepe alalım. Aç aç. Ee, şu ayakkabı yerine bakmamız lazım. Acaba bin iki yüzlüğü mü almamız lazım oraya ya? Hiç yazmıyor ki nereye koyulacağı. Bir dakika, kumaş mağazasına bakalım bir çalışan. altmış beş diyor ya, çok. Güzel daha ürün var. Yanlış yaptık. yirmi iki. yüz altmış, kırk bir, altmış, ee, yirmi iki. Tüm ürünler nasıl bitti bir anda ya? dört yüzümüz vardı. dört yüz seksene çıkardık. Çok az. Bunun için iki, üç yüz altmış, beş yüz kırk. Bir dakika, iki tane bundan almamız lazım.
Yanlışlıkla ileri attık. Güzel iki yüz yetmiş beş dolar verdi seviye geçince. Evet. Son bu ürünleri de satalım. Ayakkabıcıyı açtık ama pek işletemiyoruz. Şu ürünleri bir içe doğru atalım da. Buraya yerleştireceğiz. Onların hepsini tüm rafları da almayı deneyeceğim bakalım. Biraz zor ama.
Mhm.
seksen, kırk. Yine mi bitti ürünler? Ha, güzel var. iki yüz seksen topla altı yüz yetmiş beş. Buradan dört, sekiz, on iki, on altı, iki yüz daha gelecek. sekiz yüz yetmiş beş olacak. İyi, güzel ya, güzel. Evet, tüm ürünler bitmiş. Evet, dediğim gibi sekiz yüz yetmiş beş dolarımız var. E, burayı kapat. Ayakkabıyı da kapat. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.